Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu tabak falımız arkadaşlar. E, tamamen isimlere odaklı. Kim ne yapmak istiyor? Kime ne yapmak istiyor? Size zarar verecekler ya da sizi mutlu edecekler. İsimleriyle birlikte tabak falı olarak size bakmaya geldim sevgili arkadaşlarım. Lütfen kabul edin. İlk başta fincanımıza bakacağım. Daha sonra tabağımızla devam edeceğim sevgili arkadaşlarım. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum gerçekten. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi başlayalım. Evet, hadi bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir fincan çıktı burada. Çok güzel bir fincan. Bakalım daha sonra tabak falımızda neler çıkacak. Şimdi bir düğün, bir nişan, bir ertelemesi olmuş. Ee, iki tane kişi yan yana yatıyor arkadaşlar. Bir hastalık yüzünden. Ee, bir düğün ya da nişan, e, herhangi olacak olan bir nikah, bir merasim ertelemeye gidecek. E, tabii ki mecburi sebeplerden dolayı arkadaşlar. Yani sağlık problemi yüzünden. E, ya karşı tarafın ailesinde ya sizin ailenizde e, iki kişi yan yana yatmış. Sanki ikisi de aynı anda rahatsızlanıyor. Ve bu yüzden olacak olan işiniz de e, bu hastalık yüzünden birazcık ertelemeye girilecek. Hatta O ve A harfi, bu rahatsızlanacak kişilerin isminde O ve A harfi var ise adında ya da soyadında geçen e, çok fazla ciddi bir boyutta bir şey değil. Ama e, şöyle bir ay gibi, bir buçuk ay gibi bir ertelemeye gidilecek arkadaşlar. Onu hemen söyleyelim. Şimdi çekip gitmek isteyen bir kadın ama buna izin vermeyen bir erkek ve suratı kapkara olmuş arkadaşlar. Fesatlıktan, kıskançlıktan e, öyle ki içi içini yiyor. Bakın bu kadın sırtını dönmüş bu erkeğe gidiyor ve önünde gerçekten e, bu erkekten kurtulabilirse çok ferahlı, çok güzel günler bu kişiyi bekliyor olacak. Fakat gidemezse eğer gerçekten bu insan gibi kararacak. Bu çünkü bu erkek kapkara çıkmış. Yüzü falan e, kapkara çıkmış. Yani her şeyi kendisi yapıyor. E, ama karşı taraftaki kadın yapmaya kalktığı zaman e, kararıyor. Kıskançlıktan ölüp bitiyor arkadaşlar. Böyle bir erkek tipi var mevcut şu anda elimizde. E, yalnız bu erkeğin e, sadece karşı tarafla ilgili problemleri yok. Maddi olarak da çok büyük sıkıntıya düşmüş bir erkekten bahsediyorum. Yani çıkış noktası yok arkadaşlar. Bütün yolları kapanmış. Kapalı olduğu için de o da e, bu karşısındaki kadına sarıyor normal olarak. Şimdi bu kişinin isminde de H harfi çıkmış adında ya da soyadında geçen. Bu kararmış olan erkeğin adında ya da soyadında geçen H harfi çıkmış. Hasan, Hüseyin, Halit, e, yani bir sürü isim olabilir. İsminde göçen. Hadi bakalım. E, ama bu kişiye çok fazla e, tahammül etmeyin. Eğer tahammül ederseniz bu sizin tam sırtınızı dönmüşken önünüze gelecek olan güzellikleri göremeyeceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Üç farklı kişiyle üç farklı zamanda, iki tanesi kısa boylu, bir tanesi uzun boylu. Bu görüşeceğiniz kişilerin ikisi erkek, birisi kadın. Çok farklı zamanlarda, farklı günlerde görüşeceksiniz. Hepsiyle ayrı ayrı. E, fakat bu uzun boylu dediğim kişi erkek. E, diğer iki tanesi e, biri kadın, biri erkek arkadaşlar. Üç farklı kişiyle üç ayrı zamanda görüşeceksiniz. E, yalnız bu uzun boylu erkek dediğim size çok güzel e, hisleri var. Yani siz bunları biliyorsunuz, söylemiş. E, fakat siz karar veremiyorsunuz. Belki arada e, bir yaş farkı var arkadaşlar. Bu yaş farkı sizi korkutuyor. Ve daha önce evlenip ayrılmış bir tane çocuğu olmuş olabilir bu kişinin. E, yani bunlar sizi korkutuyor. Yoksa hani e, tabii ki bir elektrik almışsınız belli. E, iyi bir insan diyorsunuz. Fakat tam kararınızı verememişsiniz. E, bu kişiyle bir görüşme olacak arkadaşlar. Yani bu kişiyle sizin görüşmeniz ama güzel geçecek. Onu da söyleyelim. Bir kadın düşünün. E, iki eli kolu böyle bağlı çıkmış resmen. E, sırtında bir tane çocuk, bebek. Yanında bir tane çocuk. Şöyle altı yedi yaşlarında ve sırtında da sanki böyle bir tane bebek. iki üç yaşlarında arka arkaya e, iki tane çocuk yapmış bu kadın. E, ama güveneceği hiçbir dalı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde ne maddi ne manevi. Güveneceği hiçbir. Yani şu anda o kadar e, sudan çıkmış balık gibi ki. Nereye sığınacağını şaşırmış, ne yapacağını şaşırmış. Etrafınızda böyle birisi varsa yardım etmekten asla çekinmeyin. Gerçekten çok büyük hayır duasını alacaksınız. Ee, eğer sizin ailenizden birisi ise bu siz de olabilirsiniz. Ee, yalnız bu arkadaki erkek böyle nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın yan gelip yatmış. Bakın ayaklarını da dikmiş, yan gelip yatmış. Bu kadının gitmekten başka çaresi yok şu anda. Yani bir yere sığınmak istiyor ama o sığınacağı yeri de e, işte tam güvenip de böyle sığınamıyor arkadaşlar. Birazcık e, ikilem çıkmış falda.
yedi sayısı çıkmış. Şimdi bakın bu yedi sayısı yedi gün yedi saat. yedi hafta falan değil. Uzun uzadiye değil. yedi gün yedi saat. Ee, siz bir erkekle bir kızla alakalı, yani bir çift bunlar aslında, bir konuyu çok merak ediyorsunuz. Bakın abilerim, ablalarım, bu sizin kızınız ya da oğlunuz da olabilir. Ee, ya da asla böyle bunlar olmaz dediğiniz kişiler evlilikle ilgili karar alacaklar. E, bu sizi şaşırtmayacak. Zaten ne zaman böyle söyleseniz hemen o kişiler evlilik kararı alıyorlar. E, siz şaşırmayacaksınız. E, ama kesinlikle bu kişilerin evliliğinde iki ailenin de onayı olmayacak arkadaşlar. İki aile de resti çekmiş. Kesinlikle hayır, bu hiç olmaz diyecekler. Asıl o zaman başlayacak problemler. E, bu kişiler de size çok yakın kişiler. Birazcık o kişilerin e, yukarısı da böyle tepesi de karamsar ve sıkıntılı çıkmış sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım bize tabağımız neler söyleyecek. Vallahi şöyle o kadar büyük ki. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım çok güzel bir tabak. Bol bol bol. Her şeyden bol bol var arkadaşlar burada. Ne, ne istiyorsanız bol bol var. Şimdi eli kolu e, her yere uzanan ahtapot gibi bir insan çıkmış tam hanenin ortasında. Bu göbekli bir erkekten bahsediyorum arkadaşlar. Göbekli bir erkek. Hafif şu alın tarafı da açık. Böyle hafif böyle kelleye doğru gidiyor ama tam kel de değil. Onu da söyleyeyim. E, şimdi bu erkekle e, maddi konularla alakalı sıkıntı yaşıyorsunuz hanenizin içinde. Bu bir. E, bu sıkıntılar e, o kişinin, bakın o kişi e, normal bir iş yapmıyor olabilir. Mesela faizli para alıp veriyor olabilir. E, ya da kendine göre helal ama herkese karşı haram bir para kazanıyor olabilir. Bu kişiye elinizi kaptırmışsınız ama o kolunuzu da istiyor sanki. O derece açgözlü para konusunda bir erkek. E, ve bu erkekle de sizi çok yakın bir akrabanız tanıştırmış zaten. Ve uzun zamandan beri de hayatınızda, yani aslında hayatınıza almak istemiyorsunuz ama hayatınıza e, nerede ne zaman gireceği belli olmuyor. Ne zaman arayacağı, ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. E, siz belki hanenizden bir kişiye bu kişi borç verdi e, ve parasını almak istiyor. Tabii ki faiziyle almak istiyor. Ve o yüzden size birazcık maddi olarak sıkıntı yaratıyor olabilir bu kişi. Birazcık demeyeyim, baya bir sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Şimdi iki tane nokta atışınız var arkadaşlar. Bunların hemen birisini söyleyeyim.
Bakın şöyle göğüsleri iri. E, ama şu belden aşağısı zayıf, şu yukarısı iri bir kadın. İri yapılı, böyle yürüdüğü zaman sanki böyle yer titriyor. O derece böyle kendine e, özgüveni yüksek e, böyle bir kadın var. Bu kadın siz de olabilirsiniz ama sizin ablanız da olabilir. E, şimdi bir erkekten ayrılmış, nişanlıdır, evlidir. Yani yüzükle bağlantısı olan bir kadın ayrılmış. Bu ayrıldıktan sonra bazı şeyler yolunda gitmemeye başlamış. Tekrar denemiş, tekrar olmamış. E, tamam artık o defter kapanmış ama bu saatten sonra evlenmeyi düşünmüyor. Ama hayatına şu andan itibaren alacak insanları da seçemeyecek. Birazcık kararsızlık yaşayacak. Yani denize düştü yılana sarılacak arkadaşlar. Şu anda karşısına çıkan insanlar e, onunla bir evlilik düşünmeyecekler. Hemen öyle pat diye zaten bir evlilik olmaz. E, tamamen e, gününü gününü doldurma, eğlenmek, gezip tozmak amaçlı hayatına birilerini alacak. E, bu birileri iyi olacak, kötü olacak. Birisi iyi olacak, dördü kötü olacak ya da beşi kötü olacak arkadaşlar. E, böyle bir tanıdığınız hanenizin içinde ablanız falan varsa küçük olsanız da büyük olsanız da fark etmez. E, uyarılarınızı yapın arkadaşlar. Yani hissettiklerinizi söyleyin. İnşallah ki anlar. İnşallah. Yoksa bazı şeyler için çok geç olabilir. Büyük anneanne ya da büyük babaanne. Burada e, şöyle vallahi yetmiş yaşın üzerinde, altmış beş de olabilir arkadaşlar. Tam yetmiş demeyelim. altmış beş yaş üzeri babaanne ya da anneanne çıkmış. E, ama eşi yok. Eşi daha önceden vefat etmiş. E, şu anda bir rahatsızlığı var. Sanki sürekli yatakta yatıyor arkadaşlar. E, kalkabilecek, yani böyle çok böyle kendi işlerini yapabilecek durumda bir insan değil. Fakat bunun büyük bir mirası var. Büyük bir miras dediğim on tane mirası yok. Bir tane var. E, ama sağlam var arkadaşlar. Yani herkes sanki etrafınızdaki herkes şöyle düşünüyor. Yani hani ölse de kurtulsak gözüyle bakıyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Ee, sanki bu herkes mal derdine düşmüş, para derdine düşmüş. Sizin aileniz dışında diğer kardeşler, diğer akrabalar bu mirastan eğer kim pay alacaksa bu kadın vefat ettiği zaman e, şunu söyleyeyim, baya bir karışıklıklar yaşanacak ki şu anda öyle bir vefat durumu yok. Gayet de iyi görünüyor. Ve çünkü e, bakan insanlar iyi diye düşünüyorum. E, şu anda iyi görünüyor ama sanki böyle etrafta e, pusuya yatmış böyle tilki gibi, kurt gibi bekliyorlar arkadaşlar. Hani bir şey olsa da yarın gitsek de halletsek bütün işleri, herkes parasını alsa diye. E, o kadar tuhaf bir durum ki zaten e, tabağınızdaki bütün sıkıntılar maddi olarak çıkmış arkadaşlar. E, tabii ki gönül ilişkisi olarak sıkıntılarınız var ama artık bunlara sıkılmamayı öğrenmeniz gerekiyor. E, çünkü eğer Bugün hayatımıza giren kişiye sıkılırsak iki ay sonra çıkmayacağının hayatımızdan bir garantisi yok. Ondan sonra başka birisi, başka birisi girecek, başka birisine daha sıkılacağız. Böyle tuhaf bir denklem içinde yaşıyoruz. Hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ama sizin her zaman söylediğim gibi ne kadar sıkıntı çekerseniz çekin, hiçbir ümidiniz bitmemiş. Hatta yanınızda beliren bir ağaç ve dalları hala yeşil arkadaşlar. Kurumamış. Siz bunu kurutmamışsınız. Her zaman taze tutmayı becer, becerebilmişsiniz. Ne mutlu ki size. Ee, siz zaten sevgiyle besleniyorsunuz. Aşkla besleniyorsunuz. Ee, sizi sevenlerle meşgulsünüz. Yani sevmeyenlere de çok fazla takılmıyorsunuz. Takılmayın da arkadaşlar. Çok da önemsemeyin. Ee, zaten önemsenecek o kadar çok şey var ki hayatımızda. Yani iki üç kişi de olmayı versin. Aman sallayın gitsin arkadaşlar. Bir e, şey yapın arkasından. Dua okutun bitsin. Vallahi bak. Yani. Şimdi bir salyangoz var ama bir ev. Hem de ani bir ev. Sanki üç gün üç haftası kalmış. Bakın. Salyangoza. Sanki üç gün üç haftası kalmış. E, fakat siz istiyorsunuz. E, aynı evde yaşadığınız bir kişi hiç istemiyor. Kesinlikle diyor. Benim kararım net, fikrim net. E, ben istemiyorum. Gitmek istemiyorum ama siz istiyorsunuz. E, ve siz gideceksiniz. Yani o kişi ister istesin istemesin hiç fark etmez. E, sizin yolunuz açık çıkmış arkadaşlar. E, siz kesin ve kesin e, bir taşınma söz konusu sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. İşte elimden geldiğince e, sizlere yeni yeni e, fallar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. E, İnşallah seversiniz. E, ve sizi gerçekten size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.